Tansu Bey, korku var yani, dişçiye
Ha,
Evet.
gideceğim. Acaba
Hep öyle bir ağrı.
evet.
biraz 20'li yaş benim kardeşim çektirdi, çok zor geçmiş, hatta böyle panik atak falan olmuş.
Tabii.
Burada günümüzdeki yeni trend anestezik uygulamalar neler? Yani buradan izleyicilerimizi rahatlatacak neler tavsiye, neler önerebilirsiniz?
Şöyle.
Neler yapıyorsunuz?
Şöyle. Bir kere önce şunu söyleyeyim. Bir kişinin diş hekiminden korkması kadar doğal hiçbir şey yoktur. Çünkü diş hekimleri bir insanın özel alanında çalışır. Yani biz bir karış ötede çalışıyoruz.
Evet.
Burası neresi biliyor musunuz? Sizin annenizin, babanızın, kardeşinizin, eşinizin girdiği alan. Buraya başkaları giremez. Ve biz oraya müdahale ediyoruz ve sürekli orada çalışıyoruz. Dolayısıyla insanlar bu kadar özel bir alana müdahale olduğu zaman tedirginlik hissediyorlar. Ne olursa olsun. Bu bilinç altında da olabilir. Bilinçli bir şekilde de bunu bilebilirler. Dolayısıyla korkmak çok normal, insani bir duygu.
Evet.
Şimdi geçmişe göre şu anda şunu söyleyebilirim farklılıklarını. Bir kere en büyük farklılık eğitim. Yani şu anda mezun olan diş hekimi arkadaşlar veya şu anda diş hekimliği yapan arkadaşlarımızın hepsi hasta korkuları hakkında oldukça donanımlı ve eğitimliler. Kendilerini geliştiriyorlar.
Çok önemli.
Bu konularda hem
İletişim.
O zaman insan psikolojisiyle bir bütün olmuş
tabii ki,
Tabii ki
oluyor.
tabii tabii kesinlikle.
rahatlatmak lazım. İletişim çok önemli.
Yani tabii ki bu konuyla ilgili seminerlere katılıyorlar, kongreler oluyor. Kendi araştırmalarını yapıyorlar, fakültelerde öğretiliyor. Yani şu andaki hekimler bir kere bu konuda çok çok daha donanımlı. İkincisi, eskiye göre kullandığımız bütün teçhizat, alet, edevat çok daha gelişmiş durumda. Artık dijitalleşiyoruz. Yani her şeyimiz dijitale doğru gidiyor. Bizim ölçü almamızdan tutun, dişleri takmamıza kadar. Bu da işimizi kolaylaştırıyor. Ne kadar işimiz kolay olursa o kadar az korkuyorlar. Ne kadar işimiz kısa olursa o kadar az korkuyor insanlar.
Tabii.
O yüzden anestezi tekniklerinde de çok kısaca bahsedeyim. Bizim eskiden kullandığımız anestezik solüsyonlarla şu ankiler arasında çok fark var. Şu andakiler çok daha güçlü.
Fark var artık, şu an çok gelişti.
Daha derin bir anestezi sağlıyor. Üstüne üstlük anestezi süresi uzuyor. En güzel yanı da daha az miktarda anestezi uygulamak durumunda kalıyoruz. Uygulayarak kurtarıyoruz. Bunların hepsi tabii korkularını yenmeye yardımcı oluyor ama en önemli şey tabii iletişim.
İletişim.
Peki hocam bu